Boğalar ve yükselen boğalar bu Mayıs ayının en ön planda olan, en hayata aktif olan burçları içerisindesiniz. 5 Mayıs'ta yaşayacağımız tutulmayla birlikte sizin ilişkiler eviniz etki alıyor olacak. Burada ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evliyseniz eşinizle ilgili konuların ön planda olduğu, burada kişisel olarak kendi düşünceleriniz, fikirlerinizle ilgili yeni bir oluşumun, bir sürecin başlayacağı bir dönemi gösteriyor size. Özellikle Mayıs ayı oldukça aktif bir süreç sizin için. Tüm bu ikili ilişkiler, ortaklıklar üzerinden değerlendirmeler yaptığınız, konuları teker teker temize çektiğiniz ve bir karar aldığınız, fakat bu değişimin öncelikle ikili ilişkilerinizde başlayıp en mikro düzeyde de kendinizle ilgili önemli bir süreci başlattığınız noktayı gösteriyor. Zaten son 1,5 yıldır oldukça değiştiren, dönüştüren bir süreç yaşadınız, zorlandınız, kayıplarınız oldu, yeni girişimleriniz oldu. Fakat artık bu son kertedeyiz diyebiliriz. Mayıs ayı sizin için son dönemeç. Bundan sonra artık rahat bir nefes alma vakti gelmiş midir boğalar için? Bence gelmiştir. Çünkü burada bu 5 Mayıs etkileriyle birlikte 9 Mayıs var sizin için önemli olan. Burada ani bir olay var. Yeni bir gelişme ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Hem kazançlarınızla ilgili yeni bir iş fırsatı gündeme gelebilir. Bir diğer taraftan da yakın çevreyle ilgili bazı konuların gündeme gelebileceği, onlardan aldığınız destekle birlikte gücünüzün, motivasyonunuzun arttığı, kendinizi daha güçlü, iyi hissettiğiniz bir süreç var. Fakat burada iş hayatınızla ilgili ya da bu yakın çevreyle, ikili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili konularda birazcık daha rolantide gitmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür sizin burcunuzda gerilemeye devam ediyor. 15 Mayıs itibariyle Merkür ileri harekete geçecek. İşte bu süreçten sonra bugüne kadar gelen iş teklifleri ya da çözümlenememiş ilişkilerdeki iletişim problemlerini bu 15 Mayıs tarihinden sonra rahat rahat zeminine oturduğu, istediğiniz forma ulaştığı bir noktada bulabilirsiniz. Çünkü bir diğer taraftan da 16 Mayıs tarihinde Jüpiter sizin burcunuza geçecek. 12 yıllık şanslı bir döngü başlıyor sizin için. Bu noktada hem kendinizle ilgili değişimler, hem paranız, kazancınız, iş hayatınız, kariyerinizle ilgili yeni planlamalar gündemde. Özellikle önümüzdeki bu bir yıl boyunca tüm bu fırsatları değerlendiğiniz, değerlendirebildiğiniz, büyüdüğünüz, genişlediğiniz bir sürece doğru gidiyorsunuz. Hem fiziksel olarak zenginleşiyorsunuz, hem de fikirleriniz ve duygularınız da aynı zamanda zenginleşiyor olacak. Bu noktada şuna dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter'den aldığınız bu etkiyle birlikte hem fiziksel görüntünüzde bir değişimi gösteriyor size. Bu bir estetik de olabilir. Yeni bir beslenme düzenini hayatınıza alabilirsiniz. Spora başlayabilirsiniz. Bu her anlamda kişisel alanınızda önemli büyük değişikliklerden bahsediyor size. Bu yıl içerisinde oturttuğunuz düzen önümüzdeki süreçte hayatınızın rutini haline gelmiş olacak. Fakat burada kilo almak gibi bir konuyu da gündeme getirebilir. O yüzden beslenme ile ilgili, sağlığınızla ilgili ekstradan dikkatli olunması, temkinli olunması gereken bir dönemi veriyor. Hani bu kilo almakla ilgili bir şey. Yoksa sağlıkla ilgili büyük bir problemden bahsetmiyoruz aslında. Hemen bunun akabinde 18 Mayıs var dikkatli olunması gereken. Burada aileyle ilgili ve yakın çevrenizle ilgili bazı konularda bir restleşmenin, güç kazanmak uğruna bir zaferi hedefleyerek karşı tarafla restleştiğiniz, kırıldığınız, incildiğiniz, burada iletişimin ve yeni girişimlerin doğru hesaplanması gereken bir süreç var karşımızda. Burada 20-21 Mayıs sonrasına doğru daha rahatlayıp esneyeceğinizi görebiliriz. Çünkü 19 Mayıs'ta da sizin burcunuzda bir yeni ay yaşanmış olacak. Burada yeni kararlar, yeni girişimler var. Mayıs'ı şöyle başından alıp 19'una kadar götürdüğümüzde 19 itibariyle artık kafanızda bir şeyler oturmuş olacak. Fotoğrafın bütününü görüyor olacaksınız ve bu noktada yeni girişimler, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceksiniz. Fakat 21 sonrasındaki girişimler daha beklediğiniz etkiyi, geri dönüşümü alabildiğiniz bir süreci gösteriyor olacak. Şimdiden tüm boğalar ve yükselen boğalar için bol şans diliyorum.